Arkadaşlar, sizlerle bugün dostluk maçı atacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz yeni gelenler.
Allah yardım et. Aslında
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım beyler.
Cansu da soyukurken kendini hasta gibi hissetmeye başladı anne de. Aynen, mikrop kapmasın diye kız. Anam zaten servet sağlam olsa da yapmaz. Anne şimdi hasta hiç yapmaz.
Arda güzel.
İşte diyorum ya.
Ben bir dostluk maçı kurayım arkadaşlar.
O gün bana diyor ki Mete geçen bana yaptıydı ya.
Sizler gelin.
Nasıl dedim bize gönderdiniz o zaman da. Manyak dedim, babam böyle olur mu dedim, adam dedim, annemle konuşup gönderme hele sonra çıkınca gönder dedim.
Kim geldi bakalım.
Şey yaptım.
Oradan gelebilirsiniz.
Yapıyorlar. Dedim ben yapmadım da ne babam böyle olur hele çıksın da yasak diye erkeğe istedim yoksa
Hoş geldin Zeynep Kraliçe.
o da diyor babama diyor kaçak göçek dedi zaten tadımızı. Şimdi de otobüsler sıkıntı anne yasak geldiğinde.
Sizleri bekliyorum arkadaşlar. Yayınımı ilk defa açtığım için evet biliyorum. Şu anda az kişi olabiliriz. Ama bu tabii ki gelişecek, böyle kalmayacak. Arkadaşlar siz yine de gelin odaya. Ben 2 saniye bir içeri gidip geliyorum hemen.
Bir de şimdi oraya gittiğimizde de tümünü de yıkan dedi ya çok dikkatli olmalı. Ya şey hani böreği göndermiyorum dedi.
Arkadaşlar yayınım güzel aslında. Sizde bir sıkıntı olabilir.
Dedim onu ben de yönünden.
Çünkü bende çok güzel gözüküyor şu anda. O sizin internetten kaynaklı olabilir.
İşte ben onu ayarlarsam bir şey yaparım.
Hani odaya kimse gelmeyecek mi?
Sizin evden Konya'ya doğru
Zeynep eğer Brawl oynuyorsan buyur gel dostluk maçı atalım.
yasak ya.
VS atalım.
Ondan sonra bir de babam öyle.
Tabii ki buyur.
Ya yok mesele geçen gün de cevap verdim ya sana gelmeden babamın gözünde şey, ben babam için de
Mahmut mu? Soyadı ne? Genç mi? Eğer Mahmut Gençse tanıyorum. Soyadı Kıllı mı?
Şimdi gidenler rahatsız olmasın.
Canlı yayın şu anda var.
İşte onu belki de pişerken şimdi kalabalık yerin yemeği anne belki ister istemez eziliyor da olabilir.
Canlı yayın gözükmüyor mu?
Şimdi
Şu anda canlı yayındayım ben Zeynep. Sıkıntı yok. Zeynep, bu Mahmut dediğinin soyadı ne? Kıllı mı? Genç mi? Şu anda dostluk maçına kimse gelmedi. Tek hesaplaşma oynayacağım o yüzden. Ya Mahmut Kıllı'yı tanımıyorum. Hangi okulda?
Yo, I'm in charge.
Yok tanımıyorum Zeynep. Zeynep sen kanalıma abone misin? Onu soracaktım da sana.
Stop it!
İnternetim çok kötü arkadaşlar, kusura bakmayın. Abone değilsen
Don't mess with me!
Zeynep bir de senden bir şey daha rica edecektim. Yayınımı paylaşabilir misin ya? Şu anda bir kişiyiz yani.
Stop it!
Destek çıkarsan sevinirim.
Don't mess with me!
Yok alamıyorum seni canlı. Diye.
No, I'm in charge!
Yayında kimse yok mu ya?